Merhaba arkadaşlar. Backup, e, server backup olay e, işlemini anlatıyorduk. Şimdi birinci dersimizde Backup Once diyerek anlık yedekleme aldırdık ve yedeklemenin bittiğini burada görüyoruz. Gördüğünüz gibi Last Backup on altı sıfır beş iki bin yirmi üç on üç kırk üç kırk birde son yedekleme alınmış. Next Backup, yani herhangi bir zamanlayın, zamanlanmış scheduled backup olmadığı için sonraki backup'ın ne zaman alınacağı ile ilgili bilgi yok. Ve all backups, toplam yedeklemeler, bir tane kopya şu tarih saatte, son kopya ve en eski kopya şeklinde belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi biz schedule, yani zamanlayıcılı yedekleme. Çünkü e, backup once anlık olarak ilk başta alınması gereken yedekleme. Evet, ama daha sonra sunucumuzun sürekli yedekli çalışması gereken durumdur. Sunucumuz sürekli yedeklenmeli. Tabii KOBİ sisteminden büyük ölçekli şirketlere kadar yedeklemeleri e, zamanlama konusunda size kalmış bir ya da seçenek olarak şirketin büyüklüğüne göre bir belirleyici kriter olmalı. Bunlardan birisi işte yine full server yedeği mi alacaksınız? Bakın. Şöyle yapalım. Nereden girdiğimizi Backup Schedule'a tıklayarak arkadaşlar. Öncelikle işte to create a backup schedule you should first decide. Yani öncelikle şuna bakın diyor. What to backup? Yani neyi yedekleyeceksiniz? When and how often to backup your server? Sunucunuzu ne zaman ve nasıl yedekleyeceksiniz ve store the backup. Nereye yedekleyeceksiniz? Bunları belirledikten sonra bu işleme başlayın diyor. Biz işte full server mı alacağız, custom mı alacağız? Mesela full server yedeğimizi aldık. Sistemimiz bundan sonra çalışır durumda. Bir değişiklik yapmayacağız. Yani yeni bir rol kurmayacağız, yeni bir işlem yapmayacağız. O zaman full server yerine custom diyerek verilerimizin güncellenmesi daha mantıklı olacak. Peki neleri güncelleyeceğiz? Bakın ne yaptık? Custom dediğimizde neleri güncelleyeceğimizi soruyor. Add item diyerek arkadaşlar neyi güncelleyeceğiz? Bakın sistemimizin zaten yedeğini almış. C sürücüsünde verilerimiz tabii C'de olmaz, genelde E'de olur ama C sürücüsündeki verilerimizi yedekle. Peki C'nin hepsini mi yedekleyeceğiz? İşte hayır. Nedir işte inetpub klasörünü, mesela web server için inetpub klasörünü eğer web server diyorsak, işte başka Nerede verilerimiz varsa, işte program datada, program files'ta verilerimizi, tutulan verilerimizi yedekle veya işte program files içerisinde kullandığınız hangi programların yedekleri tutulsun burada. Bunu belirleyebilirsiniz arkadaşlar. İşte Windows Apps'leri diyelim. İşte Defender gibi bunlara gerek yok da kurduğunuz programlar. Evet, sesle ilgili mikrofonu kapatmışız arkadaşlar. Şimdi özel e, şurada klasörleri belirledikten sonra Advanced Settings'te arkadaşlar hangi klasörlerin alt klasörlerinin dahil edilip edilmeyeceğini belirleyebiliyorum. Dedim e, şuradan şu kaldırdığımızda bakın burada siz Program Files x seksen altı klasörünü yedekliyorduk. Bunun alt klasörlerini dahil etme diyebiliriz. Sadece dosyaları alacaktır. Bu klasörün içindeki dosyaları alacaktır.
İnternetle ilgili arkadaşlar bir sıkıntı var. Sürekli hat kopup duruyor. O yüzden kayıtlarda atlamalar olabilir. V S S Copy'de de Settings'te de özür dilerim arkadaşlar. Full backup mı alacaksınız yoksa kopya backup mı alacaksınız? Bunu belirliyorsunuz. Full backup derseniz yine e, tüm ürünlerin backup'ları alınır. Copy backup'ta ise arkadaşlar volümlerin, yani belirlediğiniz e, ürünlerin veya klasörlerin, volümlerin, bölümlerin yedeğini almış olursunuz. Bunu sonradan işte dediğim gibi şurada V S S Settings'i full backup'a dönüştürebiliyorsunuz ya geri dönebilirsiniz. Dediğim gibi şurada full backup diyebilirsiniz veya buradan da tekrar, pardon, neyse kaldırdık şeyi. Buradan yeniden full backup'a döndürebilirsiniz arkadaşlar. Next diyerek burada günde bir kere diyebilirsiniz. Bakın günde bir kere saat yirmi bir. Bunu çalışma saatlerinize göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin tabii bir bankaysanız böyle bir şey ihtimali yok ama diyelim ki bir işte basitçe muhasebe şirketisiniz. Firmaların muhasebesini tutuyorsunuz. Onlarca, yüzlerce firmanızın firmanın muhasebesini tutuyorsunuz. Bunu işte günde beşte mesai bitiyor, beşte yedeklemeyi al diyebilirsiniz. beşte yedeklemeye başla diyebilirsiniz. Veya işte altıda mesaimiz bitiyor, altı buçukta yedeklemeyi al diyebilirsiniz. İşte çalışanlarınızın bir beş on dakika belki mesai yaptığını düşünerek on sekiz otuzda yedekleme al diyebilirsiniz. Bu günde bir kere yedekleme al. Şirketiniz daha büyükse, sunucu şirkette daha fazla veri tut yedeklemesi gerekiyorsa o zaman more than at, e, once a day, yani günde birden fazla yedekleme al diyerek yine burada yirmi birde var. İşte başlangıç olarak bunu kalabilir. Buradan işte hangi saatlerde yedekleme alacaksanız yarım saatte bir yedek atma imkanınız var arkadaşlar. Yedek alma imkanınız var. Biz örneğin her yarım saatte bir yedek alsın istiyorsak o zaman buradan tek tek arkadaşlar, daha doğrusu bu şekilde de çoğunluğu seçerek de şöyle shift tuşuyla seçerek de alabilirsiniz. Tamam mı? Her yarım saatte bir yedek alacak. sıfır sıfırdan başlayarak yirmi üç otuza kadar yedek alacak. Peki yedekleme işlemini ne yapacak? Nasıl yapacak? Bakın bu önemli burada. Backup to a hard disk that is dedicated for backup. Yani dedicated Backup alma. E, backup to a volume, backup to a shared network folder. Yani işte volume'e yedekle veya shared paylaşılmış klasöre yedekle. Bu harici bir diske yedeklemeyi seçiyoruz yine. İsterseniz dediğim gibi ağdaki bir klasörü de belirleyebilirsiniz. Ağınızda yedekleme N A S sunucunuz varsa. Ardından arkadaşlar bakın nereye yedekleyeceğinizle ilgili size soru soruyor. No external disk, harici bir disk veya tak tutturulmuş disk veya U S B disk E bin üç yüz doksan dört portunda herhangi bir şey bulunamadı. Bakın, burada backup to hard disk e, that is dedicated for backup, harici diske yedeklemeye almayı sağlıyor. Siz harici disk yerinde show all available disk derseniz E sürücünüze de yine yedek alma şansınız var. Çünkü biz sadece C'yi yedekliyoruz. E'ye yedek almamız mümkün. E sürücüsünü seçtik, e, yani show all available disk diyerek buradan E sürücüsünü seçtik. Nereye yedek alacağız? Tekrar bunu da seçtikten sonra next diyerek yedeklemenin arkadaşlar sihirbazının tamamlandığı, yes diyerek işte seçili disklerin yedeklemesinin alınacağı belirtiliyor. Gördüğünüz gibi C sürücüsündeki belirlediğimiz klasörleri E sürücüsüne yedekleme işlemini yap dedik ve şurada backup times, yani yarım saat dediğinde yedekleme yapılacağını belirttik. V S S copy backup, yani kopya backup olarak oluşturulmasını sağlıyoruz. Finish dediğimizde artık evet diske format atıyor arkadaşlar ve o diski sadece yedekleme diski olarak schedule yaptığımız için diski sadece yedekleme diski olarak belirledi ve format attı oraya. Şimdi şöyle diyelim, bakın biz E sürücümüzde artık şurada gördüğünüz gibi erişemiyoruz. Bakın E sürücümüzde erişemiyoruz. Yani burada şuna dikkat edeceğiz. Harici bir sadece yedekleme amaçlı bir diskimiz olmalı. Orada hiçbir verimiz olmayacak. Bizim biraz önce E sürücümüzde aldığımız yedeğimiz, ee, yanlış hatırlamıyorsam web server'da geçen hafta Internet Information Services'te, I S S'te arkadaşlar e, yedekleri inetpub'a değil de oraya atmıştık diye hatırlıyorum. Bakın inetpub'a mı attık?
Evet, oraya atmıştık. Onların hepsi gitti şu an. Yani yapacağımız işe dikkat etmemiz gerekiyor bu yüzden. Bakalım sitelere bakacak olursak arkadaşlar, zaten şurada sitelerin bakın E sürücüsündeydi. Gördüğünüz gibi bunlar şimdi hepsi uçtu gitti. Bu da bakın şu an ders esnasında öğreniyorsunuz. Eğer ders esnasında değil de gerçek hayatta öğrenseydiniz başınıza büyük bir iş almıştınız arkadaşlar. Çok çok büyük bir iş almıştınız hatta. Çünkü tüm veriler uçtu gitti. Ve E sürücüsü yok. Gördüğünüz gibi bakın This P C'de artık E sürücüsü diye bir disk yok. Ne yapmamız gerekiyor? Backup, şey, Schedule Backup alacaksak mutlaka bu iş için ayrılmış bir diskimiz olmalı. Yedekleme için ayrılmış bir diskimiz olması gerekiyor. Şimdi burada bakın şöyle yapalım. Şöyle geniş, şöyle daraltalım bunu. Normalde yedeklerimizi on üç kırk birde almıştık ama onların hepsi gitti. Bakın, bunlar full disk backup on üç kırk birde yedeğimizi almıştık. Şimdi Shuttle'ı burada görüyoruz bakın. Şurada aldığımız yedeği görüyoruz. View Details dediğimiz zaman hala görünüyor. Yedeklemenin güncellemesini gerek, güncelleme gerekiyor. Refresh var mı? Refresh olayı yok. Evet. Burada gözüküyor ama biraz sonra recover yani geri yükle dediğimiz zaman böyle bir yedeğin olmadığını göreceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir diske böyle veriye erişemiyor. Tabii bunu biraz erken almış olduk ama şöyle çift tıkladığımızda successful tamamlandı dedi. Özetini görüyoruz ama dediğim gibi erişemiyoruz, erişemiyoruz artık. Çünkü e-sürücümüzü Schedule Backup olarak ayarladığımız için arkadaşlar tamamen biçimlendi. Şimdi peki neyi bekliyor? on dört otuzu bekliyor. Yedekleme almak için. on dört otuzda otomatik olarak yedekleme alacaktır. Bu yedekleme işleminden sonra her aldığı yedeklemeyi artık yeni yedeğe ekleyecektir. İlk yedek her zaman uzun sürer.
Ondan sonraki yedekler daha kısa sürecektir arkadaşlar. Burada Configure Performance Settings var. Bakın normal backup performansı, faster backup, backup performansı veya custom şeklinde belirleyebiliyorsunuz. Normal backup performansta süre değil, daha çok arkadaşlar veriyi küçültmeye yönelik. Yani sıkıştırarak yedekleme oluyor. Faster Backup ise birebir kopya yapıyor. Daha hızlı e, yedekleme yapıyor ama daha büyük yer kaplayacak şekilde yedekleme yapmış oluyor. Custom diyerek de yine işte sistemin nasıl yedeklenmesi gerektiği ile bakın full backup ya da incremental, yani çoğaltılan de, e, şey çoğaltılan demeyelim, fark backup'ı olarak belirleyebiliyorsunuz. Fark backup olarak. Tabii şu artık çalışmıyor da bizim mesela şu D C'de öncelikle full backup değil, incremental backup diyerek arkadaşlar e, değişenleri sadece yedekleme işlemini yapmış oluyor. Yani bir veriyi ilk başta hiçbir yedeğimiz olmadığı için full yedek alacak. Ardından hangi veri değiştiyse onun yedeğini alacak. Böyle bir yedekleme işlemi yapmış oluyoruz. Böylece değişeni, sadece değişeni yedekle, yedekleyerek daha hızlı bir yedekleme işlemi yapmış oluruz arkadaşlar. Peki ben bunu beklemek istemiyorsam, eskiden Server iki bin on altıda şunu refresh information dersek üstteki bilgileri hala götürmedi. Şuradan. Ben bunu beklemek zorunda, bu ha, alınan yedekti bu. Şu schedule'ı beklemek zorundayım arkadaşlar. Beklemek istemiyorsam eski Server iki bin on altılarda, iki bin on iki ve iki bin on altılarda, e, hemen başlat seçeneği vardı. Artık bu hemen başlat seçeneğini burada kaldırılmış. Bakalım var mı başka bir yerde diye, yine de gözden kaçmasın diye arkadaşlar. Yok. Backup once diyerek tekrar bir yedek bakıyorum. Part different options arkadaşlar. Fark yedeği, bakın Scheduled Backup Options'ı çalıştır veya different farklı yap. Scheduled Backup Options'ı seçtik. Backup Once'da bunu yapıyoruz. Scheduled Backup Options'ı seçtik. Şu an yedeklemeyi başlatıyoruz. Yani Backup Once diyerek bir schedule, yani zamanlanmış yedeklemeniz varsa onu başlatabilirsiniz ve Beklemek zorunda değiliz. Yani on dört otuzda yedeği alacaktır. on dört otuzu beklemek zorunda değiliz. Şu an yine aynı işlemleri yapıyor. Kopya e, bellekte yedekleyeceği bölümleri, bilgileri belleğe alıyor, ayarlarını yapıyor. Ardından bir önceki dersimizde olduğu gibi yedeklemeyi başlatacak. Sadece biz tabii klasörleri seçtiğimiz için o klasörleri yedeklemiş olacak. Burada e, şöyle bir bilgi de verelim. C sürücüsünü veya işte verilerinizi tuttuğunuz farklı diskleri full backup almanız daha doğru olacaktır. Bunu da özellikle belirtelim arkadaşlar. Fark yedeği de çalışacaktır. Peki şöyle bir soru daha. Hocam bankalar saniyede yüzlerce işlem yapıyor. Yarım saatlik veri demek milyonlarca lira demek. Evet. Aynen öyle arkadaşlar. Bankalar saniyede bir sürü işlem yapıyor. Peki siz yarım saatte bir yedekleme alıyorsanız bu bankalar o yarım saat içinde gerçekleştirilen verileri, mesela işte saat on dörtte başladınız, on dört otuzda, on dörtte yedek aldınız, on dört otuza kadar gerçekleşen, on dört yirmi dokuza kadar gerçekleşen tüm bilgilerin uçtuğunu düşünürseniz otuz dakikalık süre içerisinde arkadaşlar belki de milyonlarca liralık işlem kaybı olacaktır. Bunu önlemek için de tabii ki burada otuz dakikalık yedekleme var. Bunu önlemek için de arkadaşlar tabii ki RAID sistemleri kullanılıyor. Yani diskler, verilerin tutulduğu disklerde RAID sistemleri kullanılıyor. Özellikle donanımsal RAID'ler kullanılıyor. RAID kavramı nedir? Şurada yazalım arkadaşlar. Tabii bu sinek ilacı, böcek ilacı değil, markası değil. RAID sistemi var. sıfır var, işte bir var, beş var, bir sıfır var, bir beş var gibi farklı yedekleme, yedekli disk, daha doğrusu yedekleme demeyelim, yedekli disk sistemleri var. RAID sistemi basitçe yedekli diskle çalışma anlamına geliyor. sıfır ve bir kavramları var. Bunları da bildiğim kadarıyla konumuz arasında yok. Sizlerin araştırması gerekiyor arkadaşlar. Böylece bankalar veri kaybını yaşamıyorlar. Orada bozulan bir disk, sadece bozulan diski çıkartarak yeni disk takarak sistemin eksiklerini tamamlaması sağlanıyor. Evet, şu an yedekleme bir nokta yirmi üç gigabayt yedekleme tamamlandı. Burada gördüğümüz gibi on dört otuzda tekrar yedekleme işlemi gerçekleşecek. on dört on bir gerçekleşti. on üç kırk birde en eski yedek var diyor hala ama bu yedeğimiz yok arkadaşlar.
Normalde bunu tabii ki güncellemesi gerekirdi. Güncellemesi gerekirdi. Hala güncelleyemiyor. Bunu da belirtelim. Şuradan on üç kırk bir olanı hala görüyor. Burada da gördüğünüz gibi yine üstte de yedeklerin listesini görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, yedekleme ve shutdown işlemleri kısaca bu şekilde. Ee, tekrar söyleyelim arkadaşlar. Üçüncü parti yazılımlar burada artık profesyonel işlemlerde daha çok tercih edilmeye başlandı. Bu da e, özellikle KOBİ'ler için yine olması gereken ayarlardan birisiydi. Üçüncü dersimizde arkadaşlar restore işlemi, yani geri yükleme işlemiyle devam edeceğiz. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.